Arkadaşlar merhabalar. E-Devlet'te Ticaret Bakanlığı'nın çıkarttığı yeni bir şey var. Nedir bu? Adınıza şirket kurulmasını ya da ortak olunmasını tek bir tuşla engelleyebiliyorsunuz. Nasıl olacak bu? Buradan ortak ve yetkili yazacağız. Hemen çıkacak zaten ilgili kısım. Bakın ortak yetkili olunmasına yönelik kısıtlama işlemleri çıktı. Buraya tıkladım. Eskiden çok duyarsınız hani böyle kimliği çalındı, adına şirket kuruldu ya da kimlik fotokopisi alındı, adına şirket açıldı gibi. İşte bunu artık tek bir tuşla engelleyebiliyorsunuz. Gerçekten dijital çağın en güzel kısımları bu olsa gerek. Yeni başvuru kısmından devam edeceğiz. Daha önce bir başvurum yoktu. Bakın burada kısıt türü çıktı. Ortak veya yetkili. Ben her ikisini de kısıtlayacağım buradan. Devam et dedim. İkisini de işaretledim. Devam ete tıklıyorum. Yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum. Şimdi tıklıyorum. Bu arada buraya okuyalım hemen. Evet, gerekli bilgilendirme ve onay kısmında okuduktan sonra aşağı kısmında arkadaşlar işaretledikten sonra devam ete tıklıyorum. Ve başvurum başarıyla sonuçlandı. Artık herhangi bir şirket ortağı, işletme sahibi ve herhangi bir şirkette işletmede yetkili olarak eklenmenize yönelik olarak kimlik numaranız üzerine kısıt konulmuştur diye bakın burada da bilgiyi görmektesiniz. Tekrardan arkadaşlar bu kısımlara gelip buradan eğer kaldırmak istiyorsanız bu kısıtlamayı buradan yine E-Devlet'ten bunu kaldırabilirsiniz. Bu videodan aktaracaklarım bu kadar. Videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi unutmayın.